Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TÜBİTAK ve TÜBA ödülleri törenine katılarak açıklamalarda bulundu. Erdoğan konuşmasında Türkiye, Türkiye'den daha büyüktür, millet olarak ufkumuzu sınırlandıramayız dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TÜBİTAK ve TÜBA ödülleri törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin kimsenin müstemlekesi olmadığı gibi ikinci el düşüncelerinde üretildiği bir ülke olmadığına dikkat çekti.
Değerli dostlar, Türkiye kimsenin müstemlekesi olmadığı gibi yan sanayi fikirlerin, ikinci el düşüncelerin üretildiği bir ülke de değildir. Özgür olmak için özgün olmak, orijinal fikirler ve projeler geliştirmek mecburiyetindeyiz. Kendi rotamızı çizmeye yalnızca siyaset ve diplomaside değil, bilim ve teknoloji alanında da ihtiyacımız var.
Erdoğan, Beşar Esad döneminin sona erdiği Suriye üzerinden önemli mesajlar vererek Türkiye, Türkiye'den daha büyüktür dedi. Erdoğan, Türkiye'nin bilim teknoloji hamleleri üzerinden muhalefete tepki gösterdi.
Şu gerçeği Suriye başta olmak üzere son dönemde bölgemizde yaşanan her hadise bizlere hatırlatmaktadır. Türkiye, Türkiye'den daha büyüktür. Millet olarak ufkumuzu yedi yüz seksen iki bin kilometre kare ile sınırlandıramayız. İnsan nasıl kaderinden kaçarak kurtulamazsa Türkiye ve Türk milleti de mukadderatından kaçamaz, saklanamaz. Tarihin millet olarak bize yüklediği misyonu görmek, kabul etmek ve buna göre davranmak mecburiyetindeyiz. Kendi ülkelerine başkalarının gözünden bakanlar bunu fark edemeyebilir. Burunların dibini dahi görmekten aciz olanlar bunu anlamayabilir. Türkiye'nin Libya'da, Suriye'de, Somali'de ne işi var diye soranlar bu vizyonu ve misyonu idrak edemeyebilir.
Türkiye'nin son yirmi iki yılda nasıl büyük bir değişim geçirdiğini bilmeyenler olayların seyrini kavramakta zorlanabilir. Ama biz bunu görüyoruz, süreçleri okuyoruz, çağrılara kulak tıkamıyoruz. Türkiye'nin başarılarına sevinemeyenleri kendi haset dolu dünyalarında vehimleriyle, korkularıyla, komplo teorileriyle, safsata ve hezeyanlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle deprem bölgemizde yer alan on bir ilde evine girmeyen, iş yerini açmayan tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak dedi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum çeşitli programlar ve deprem sonrası yapılan çalışmaları yerinde incelemek üzere Malatya'ya geldi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği
Battal Gazi Ordusu Bahçebaşı Mahallesi'ndeki deprem konutları şantiyesinde incelemelerde bulunan Bakan Kurum burada bir konuşma gerçekleştirdi.
çalışıyoruz. Her işimizi
Kurum iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle deprem bölgelerimizde yer alan on bir ilde evine girmeyen, iş yerini açmayan tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak şeklinde konuştu.
iki bin yirmi beş yılı sonuna geldiğimizde Malatya'mızda seksen bin altı yüz konut olmak üzere yine deprem bölgemizin dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç konutumuzu, iş yerimizi bitirmiş, hak sahibi vatandaşlarımıza, kardeşlerimize sunmuş olacağız. Bu da iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak.
Deprem bölgelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük şantiye alanlarının oluşturulduğunu kaydeden Bakan Kurum sözlerine şöyle devam etti.
Biz birileri gibi depremden sonra gelip siyasi şovu yapıp gidenlerden olmadık. Buradan deprem bölgesinden elimizi hiçbir an çekmedik ve onlar değerli arkadaşlar oturdukları yerden maalesef depremzede kardeşlerimizin sadece acılarını istismar ettiler. Biz onlar istismarlarını yaparken Malatya'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta tüm on bir ilde, ilçelerde vatandaşımızla el ele verdik. Gece gündüz demeden çalıştık. Depremin ilk anında da bizler buradaydık. Bugün de buradayız. İnşallah son konut teslim edilene kadar da burada olmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim millete bir sözümüz var. İnsanımıza umutlarını, geleceklerini, yuvalarını geri vermek için çalışmaya devam edeceğiz.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa merkezli dört ilde terör örgütü P K K ve DAEŞ'a yönelik düzenlenen operasyonda on iki şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Terörle Mücadele, İstihbarat Şube ve MİT Başkanlığı koordinesinde terör örgütü P K K ve D A Ş'a yönelik operasyonlar sürüyor. Bu çerçevede D A Ş terör örgütü içerisinde geçmiş dönemde faaliyet yürüttükleri tespit edilen şüphelilere ve P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütüne finansman sağlayan şüphelilere yönelik olarak Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Şanlıurfa, Gaziantep, İstanbul ve Kırşehir'de belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. yedisi D A Ş üyesi, beşi de P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütüne finansman sağladıkları öne sürülen toplam on iki şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri için jandarma karakoluna götürülürken konuyla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.
Mersin merkezli İstanbul ve Şanlıurfa'da zorla fuhuş, fuhuşa teşvik, aracılık, yer temini ve insan ticareti suçlarını işleyen şebekeye eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda yakalanan on sekiz şüpheliden on altısı tutuklandı. elli sekiz mağdur kadınsa şebekenin elinden kurtarıldı.
Alınan bilgiye göre Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri fuhuşa teşvik, aracılık, yer temini, zorla insan ticareti suçlarını işleyenlere yönelik fiziki ve teknik takip yaptı. Ekiplerin çalışmasında ajans koduyla telefonlarına kayıtlı yurt içi ve yurt dışı bağlantılı numaralardan kadınları zorla fuhuş amaçlı müşterilere yönlendirdikleri, kurdukları internet siteleri aracılığıyla yine fuhuş yapan kadınlardan da reklam ücreti adı altında para aldıkları tespit edildi. Şebekenin bu yolla yüksek kazançlar sağladığı ve organize bir şekilde hareket ettikleri belirlenmesinin ardından polis düğmeye bastı. Mersin merkezli İstanbul ve Şanlıurfa'da özel harekat timlerinin de katılımıyla drone destekli operasyon yapıldı. Operasyonda şebekenin elemanı yedisi kadın, on sekiz şüphelinin tamamı yakalandı. elli sekiz mağdur kadınsa şebekenin elinden kurtarıldı. Yabancı olduğu öğrenilen mağdur kadınlardan bazılarının deport işlemleri için ilgili kuruma teslim edildiği belirtildi. Şüphelilerin iş ve ikamet adreslerinde yapılan aramalardaysa bir adet pompalı av tüfeği, üç adet ruhsatsız tabanca ve bunlara ait çok sayıda fişek, fuhuş organizasyonlarında kullanılan otuz iki adet cep telefonu, iki adet dizüstü bilgisayar ve suçtan elde edildiği düşünülen yüz elli bin T L ile yüksek miktarda dövize el konuldu. Adliyeye sevk edilip mahkemeye çıkartılan on sekiz şüpheliden yedisi kadın, on altısı tutuklandı.
İki şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest kaldı.
Efendim, Şanlıurfa'da gerçekleştirilen asayiş uygulamasında uyuşturucu madde ele geçirildi. Çeşitli suçlardan aranan sekiz şüpheli ise yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince huzur ve güven ortamının sağlanması, suçun önlenmesi ve suçluların yakalanması amacıyla geniş çaplı şok uygulamalar gerçekleştirildi. Ekipler tarafından yapılan şok uygulamalarda durdurulan şüpheli araçlarda aramalar yapıldı. Şüpheli şahıslar kimlik taramasından geçirildi. Aramalar sonucunda bir miktar esrar ve skankla sentetik uyuşturucu hap ele geçirildi. Aranan sekiz şüpheli yakalandı. Yakalanan şüpheliler işlemleri için polis karakoluna götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Sayın seyirciler, Türkiye'ye sığınan binlerce Suriyeli mülteci ülkelerinin özgürlüğe kavuşmasıyla yollara düştü. Türkiye'nin birçok şehrinden Kilis'e gelen Suriyeliler buradaki işlemlerinin ardından yıllarca ayrı kaldıkları yurtlarına dönmenin mutluluğunu yaşıyor.
Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin son bulmasıyla yeni bir dönemin kapılarının açıldığı ülkede Esad zulmünden kaçan binlerce Suriyeli vatandaşı da topraklarına dönme kararı aldı. Muhaliflerin iktidarı ele geçirmesiyle barış ve huzur ortamının geldiği Suriye'nin yeniden inşası için çalışmalar sürerken Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'nda da yoğunluk yaşanıyor. Bir taraftan her gün yüzlerce tır kapıdan geçerek Suriye'ye inşaat malzemesi ve yardım götürürken yıllarca Türkiye'de bulunan mülteciler de ailece yurtlarına dönüyor. Günün her saati çeşitli illerde yaşayan mülteciler Kilis'e gelerek Öncüpınar sınır kapısına gelip buradan ülkelerine kesin dönüş yapıyor.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Suriye'ye giden mültecileri taşıyan otomobil karşı yönden gelen otomobille çarpıştı. Kazada aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu beş kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Suriye'ye giden mültecileri taşıyan otomobille karşı yönden gelen otomobil çarpıştı. Edinilen bilgiye göre kaza Ceylanpınar Kızıltepe Karayolu'nda meydana geldi. İddiaya göre Suriye'de Esad rejiminin devrilmesiyle beraber Türkiye'den ülkelerine dönmek için yola çıkan Übeyt A yönetimindeki otomobil Muhammed M yönetimindeki otomobille çarpıştı. Kazada aralarında Suriye'ye gitmek üzere yola çıkan kadın ve çocukların da bulunduğu beş kişi yaralandı. Yaralılar ihbarla bölgeye giden sağlık ekiplerince ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Eyyubiye Belediyesi Yenice Merkez İlkokulu'nda eğitim gören bir yavrunun minicik hayatına dokunarak gönülleri ısıttı.
Eyyubiye Belediyesi Yenice Merkez İlkokulu'nda eğitim gören bir yavrunun minicik hayatına dokunarak gönülleri ısıttı. Başkan Mehmet Kuş öncülüğünde sosyal belediyecilik alanında başarılı projeler uygulamaya devam eden Eyyubiye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Yenice Merkez İlkokulu İdaresi'nin başlattığı Okula Geç Kalma, Hayata Geç Kalma projesine destek olarak yürüme engelli bir öğrencinin hayali olan akülü tekerlekli sandalyeye kavuşmasını sağladı. Yenice Merkez İlkokulu'nda eğitim gören başta engelli çocukların hayatlarını kolaylaştırmak amacıyla başlattığı projeye destek olan Eyyubiye Belediyesi çalışanları temin edilen akülü tekerlekli sandalyeyi okula götürerek kurulumunu yaptı.
Biz kaldırıp oraya çıkartalım ya.
Çalışır hale getirilen akülü tekerlekli sandalyeyi doğuştan yürüme engelli olan öğrenci Yakup Çiftçi'ye teslim etti. Kimseye ihtiyaç duymadan okul bahçesinde gezinmeye ve sınıfına gidebilme imkanına kavuşan Yakup Çiftçi'nin sevincine okul arkadaşları da ortak oldu. Yenice Merkez İlkokulu Müdürü Celal Canikli okul idaresi olarak başlattıklarını söyledi.
Ee, Yenice Merkez İlkokulu olarak başlatmış olduğumuz e, okula geç kalma, hayata geç kalma projesine e, en büyük desteği sağlayan e, Sayın Eyyubiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'a çok çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, ilk öğrencimiz oldu. E, bir öğrencimiz daha var. E, ondan sonra da projeyi geliştirip e, diğer okullarda bu durumda olan e, çocuklara destek olmak istiyoruz. E, yardım etmek isteyen e, Kurum, kuruluşlar ve vatandaşlarımızdan e, isteğimiz bize ulaşıp e, öğrencileri tespit edip e, beraber çalışıp bu çocuklarımıza faydalı olabilmek.
Temin edilen akülü tekerlekli sandalye ile evden okula daha rahat gidip gelme imkanına kavuşan öğrenci Yakup Çiftçi'nin babası Halil Çiftçi de Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a teşekkür etti.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin. Hepimize Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Suriye'deki Sednaya hapishanesinde bir yıl kalan Abdülkadir Hanki yaşadığı zorluklar ve gördüğü işkenceleri anlatarak Esed'le destekçilerinin hain olduğunu söyledi.
Sednaya hapishanesinde yapılan işkenceleri işte böyle anlattılar. Beşar Esad'ın işkence merkezi olan Sednaya hapishanesinde bir yıl boyunca mahkum olarak kalan otuz üç yaşındaki Abdülkadir Hanki gördüğü işkenceleri ve yaşadığı zulmü anlattı. Hanki, Esad'ın ve destekçilerinin hain olduğunu belirtti. Türkiye'ye gelip ailesiyle yaşayan Suriyeli Hanki, vatanına dönmek için gün saydığını söyledi. Sednaya hapishanesinde yaşadığı işkenceleri anlatan Abdülkadir Hanki, iki bin on üç yılında hapse girdi. Sıkıntılar belliydi. Açlık, susuzluk gibi çeşitli işkenceler uygulandı. En ufak hatada öldürülüyorsun. Onlar için insan öldürmek çok normal. O hapse girenlerin yaşayıp öldüğünü yakınları bilmiyor dedi.
iki bin on üçte diyor e, hapise girdim diyor. Zaten yani sıkıntılar belli diyor. Olan işkenceler, açlık, susuzluk diyor. E, herhangi biri e, bir küçük hata yapsa bile öldürüyorlar. Hiç kendisi haber olmuyor. Yani haberi bile alınmıyor. Öldü mü yaşıyor mu belli değil. Herhangi bir sıkıntı olduğu gibi yani öldürmek onlar için çok kolay bir şeydi diyor yani.
Hapishanede yaşadığı dehşet anlarını anlatan Hanki, çok küçük bir odada yüz elli kişiye yakın insanla birlikte yaşıyorsun.
ضليت ثلاثمية وواحد وسبعين يوم بسجن صيدنايا، ما عدا بقية الأفرع الأمنية حوالي ست شهور.
Ben üç yüz yetmiş bir gün kaldım.
E, üç yüz yetmiş bir gün kaldım diyor orada.
Ellerimizi bileklerimizden bağlayıp yirmi dört saat sallıyorlardı.
Bir de bir yıl e, başka hapislerde de yattım biraz diyor.
Üstümüzde ateşler basıyorlardı.
آه، قتل بالكهرباء وبال بالصوت أو نقول له نحن دولاب يعني.
Vücudumuza elektrik veriyorlardı. Orada yaşadığım günleri hatırlamak istemiyorum dedi.
Bu, e, bu kadar dükkanda küçük odada yüz elli kişi vardı diyor yani. Toplu olarak iki bin üç bin kişi vardı diyor hapis. Yaklaşık sekiz yıl, e, sekiz yıl oldu diyor o işkenceleri. E, insan ellerim yukarı doğru bağlı diyor. yirmi dört saat böyle bağlı kalıyordum. Bazen elektrik, sigaraları her yerlerine böyle kapatırlardı diyor. Araba lastiğiyle böyle yere yattığı zaman araba lastiği alıp yere vuruyorlardı kendileri. Yani bir sürü işkence yaşadı.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü üst yapı çalışmaları kapsamında dört mahallede deforme olmuş yolları kilitli beton parke döşeme taşıyla ilk günkü görünümüne kazandırıyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üst yapı çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. İlçe genelinde yürüttüğü yol açma çalışmalarıyla ulaşım ağını genişleten Haliliye Belediyesi, merkez mahalleleri kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Bu kapsamda çalışmalarını Devteşti, Süleymaniye, Sırrın ve Ahmet Yesevi mahallelerinde sürdüren ekipler uzun süreli kullanım ve altyapı çalışmaları nedeniyle sökülen kilitli beton parke taşlarını yeniliyor. Fen İşleri Müdürlüğü'nün program dahilinde yürüttüğü özverili çalışmayla ilk günkü görünümünü kazanan yeni yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor. Vatandaşlar kısa süre içerisinde yenilenen yollarla sokakların güzelleştiğini ifade ederek Başkan Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür ediyor.
Suriye'de halk başkent Şam'daki Merce Meydanı'nda yıllardır ulaşamadıkları yakınlarının fotoğraflarını asarak onlardan haber almaya çalışıyor.
Suriye'de Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından halk yıllardır haber alamadıkları yakınlarını aramaya başladı. Suriyeliler yakınlarını bulmak için başkent Şam'daki Merce Meydanı'na kayıp kişilerin fotoğraflarının ve iletişim bilgilerinin yer aldığı ilanlar astı. Meydandaki abide onlarca kişinin fotoğraflarıyla doldu. Eşinin erkek kardeşi Ahmet'i arayan Bedri Al-Muhammed günlerdir meydana gelip ilanlara baktığını ifade ederek nerede olduğunu bilmiyorum. Burada gelip arıyorum ancak bir sonuca ulaşamadık dedi.
الله لا يوفقك يا بشار اسد، الله يعدمك اولادك.
Dayısı ve iki erkek kardeşini arayan Halit Al-Fadıl ise annem dayımı iki bin on sekizde nakledildiği Sednaya hapishanesinde ziyaret etmişti. Binlerce mahkum kayboldu. Kimse onların nerede olduğunu bilmiyor. Tüm mahkumlar serbest bırakılmış olsa da hiçbir bilgi bulamadık. Ne cenazesini ne de izini ifadelerini kullandı.
هون عم دور ما في اي شيء.
Sevgili izleyenler, havaların soğumasıyla hatta deyim yerindeyse buz kesmesiyle birlikte akıllara kış aylarının iç ısıtan içeceği salep geliyor. Soğuk havada iç ısıtan şifa kaynağı salep vatandaşlar tarafından büyük rağbet görüyor. Bakır kazanda sütle pişirilen Osmanlı salebi üzerine tarçın dökülerek lezzetiyle damaklarda unutulmaz bir tat bırakıyor.
Soğuk havalar kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Hal böyle olunca vatandaşların sıcak içeceklere olan ilgisi de arttı.
Havalar soğudu, sıcak içecekler artık tercih sebebi. Soğuk hava dalgası tüm yurtta etkili olurken vatandaşlar sıcak içeceklerle ısınıyor. Çay, kahve, özellikle salep gibi içecekler hem içimizi ısıtıyor hem de keyifli anlar yaşatıyor.
Kış aylarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan salep hem faydasıyla hem de kokusuyla içimizi ısıtıyor. Kış aylarının gelmesiyle birlikte salep tüketimi arttı. Sağlığa faydalarıyla bilinen salep soğuk havaların vazgeçilmezi olmaya devam ediyor. Geçmişten günümüze uzanan geleneksel bir tat olan salep özellikle soğuk günlerde şifa niyetine tüketiliyor. Kış hastalıklarına iyi geldiği bilinen bu içecek üzerine tarçın serpilerek daha da lezzetli hale geliyor. Salebin nasıl yapıldığını ve faydalarını öğrenmek için Kanal Urfa mikrofonlarını salep ustalarına uzattık.
Salep biraz e, zordur. Salep yani kolay bir şey değil. Biz onu içeride sütümüz kaynar. Sütümüz kaynadıktan sonra salepimizi yavaş yavaş katıp karıştırmaya başlarız. Salep yani kolay bir şey değil ama soğuk algınlığı için birebirdir.
Hocam salep öncelikle boğaz ağrısına, sindirim sistemi rahatsızlıklarına, e, enfeksiyonlara, e, kabızlığa filan bayağı iyi geliyor. Organiktir. Sade sütle yapıyoruz. Su katılmaz buna.
Peki salep nasıl yapılır? Bize bir kısaca tarif edebilir misiniz?
Şimdi bu bizim e, haznemiz, burayı gösterirseniz. Bu dört litreliktir. dört litre alıyor burası. Buna e, hemen hemen üç litre su, e, süt koyuyoruz. bir litre de su sadece. O da karışımı olsun diye. Diğerini salep tozu ve bir de e, normal bildiğimiz şeker, toz şeker. Onunla yapıyoruz. Zaten süt olmasa salep olmaz. Yani süt, biz sütsüz satmıyoruz bunu. Sadece sütle satıyoruz. Biraz yani geçen sene e, mesela şöyle bu bardakları biz on liraya veriyorduk. Şu an bunlar on beş lira. Bir büyüğü yirmi beş lira, daha büyüğü otuz beş lira. Yani güncel fiyatlar böyle ama uygun yani. Yani şimdi şu an bir kafede bu bardaklardan isteler elli altmış.
Psikolog Hande Nacarbaş, sosyal medyanın günümüzdeki yerinin insan içinde konuşamaz hale gelmeye sebep olduğunu belirterek, mesajla kendini ifade etmeyi çok daha konforlu bulup sosyal anksiyeteyi büyütebiliyorlar dedi.
Sosyal medya kullanımının artmasıyla birlikte kişide ortaya çıkan sosyal anksiyete hayatı olumsuz etkiliyor.
Aslında çocuğun mizacı sanıyor.
Günümüzde özellikle gençlerde artan sosyal anksiyete birçok kişinin günlük yaşamını etkilerken uzmanlar toplum içinde yemek yiyemeyen, kalabalıkta konuşamayan bireylerin sosyal anksiyete ile karşı karşıya kaldığını söylüyor.
Sosyal anksiyete, kişinin kalabalık önünde konuşamaması, toplum içinde bir şey anlatamaması, röportaj verememesi, belki toplum içinde yemek yememesiyle bağlantılı psikolojik bir hastalıktır.
Onma Psikoloji'den psikolog Hande Nacarbaş sosyal anksiyete ile başa çıkma yollarını anlattı.
Doktor tarafından tanı alması bizim için çok önemli. Çünkü ilaç tedavisi sosyal anksiyetede önemli bir yer tutabiliyor. Fakat e, hekim ilaç gereksinimi duymazsa psikoterapi de e, bu danışan grubu için önemli bir seçenek. Özellikle bilişsel davranışçı terapi bu konuda çokça çalışılan bir terapi yöntemi. Bunun dışında kişinin konuyla ilgili yavaş yavaş cesaretlenmesi, birazcık harekete geçme çabası, eğer yapabiliyorsa küçük küçük görevler alması bizim için oldukça kıymetli.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum.